Luca Koza'da gelen e-irsaliyeyi içeri alma, stok yönetimi, listeler, e-irsaliye entegrasyon listesi, gelen e-irsaliye listesi. Liste düğmesine basarak gelen e-irsaliyeleri listeliyorum. Listede durumu reddedildi olan irsaliyeler dışındaki tüm irsaliyeler içeri alınabilmektedir. P D F getir düğmesine basarak e-irsaliyeye ait P D F dökümüne ulaşabiliyorum. Tekrar liste ekranına dönüyorum. İçeri almak istediğim satıra çift tıklayarak ekranın altında yer alan yükle düğmesine basıp irsaliyeyi yüklenen e-irsaliye listesine alıyorum. Liste ekranımızda kolay takip yapabilmeniz için yüklenen e-irsaliye listesine aktarılan satırlar mavi renk ile gösterilmektedir. Stok yönetimi, listeler, yüklenen e-irsaliye listesi. Liste düğmesine basarak yüklenen irsaliyeleri listeliyorum. Alım irsaliyesi oluşturmak istediğim satıra çift tıklıyorum. İrsaliye detay bilgilerinde vade tarihine müdahale edebilirsiniz. Belge tür detay alanında oluşturulacak belge türünü seçebilirsiniz. Seri açabilirsiniz. Sistemimiz cari kodu irsaliyeyi düzenleyen firmanın vergi numarası ve T C kimlik numarasından sorgulama yaparak bulmaktadır. Eğer bu alana tedarikçi kartı gelmemiş ise ve kartın sistemimizde olduğunu düşünüyorsanız, vergi numarası ve T C kimlik numarası hatalı girilmiş olabilir. Bu alanları kart üzerinde kontrol etmeniz gerekir. Tedarikçi kartı yeni bir kart ise F iki butonuna basarak açabilirsiniz. E-irsaliyeye konu ürünlerin hangi depoya alınacağını belirleyebilirsiniz. Eğer tüm ürünler tek bir depoya alınacaksa depo seçim sabit seçildikten sonra depo kartını seçebilirsiniz. Eğer ürünler farklı depolara alınacaksa depo seçim değişken seçildikten sonra depo bilgisini detay bazında seçebilirsiniz. P D F dökümüne yüklenen e-irsaliye listesinden de ulaşabilirsiniz. Sisteminizde tanımlı değişkenler var ise değişkenler alanından belge değişken, finans hareket değişken ve stok hareket değişkeni alanlarına veri girişi yapabilirsiniz.
E-İrsaliye detay bilgilerine çift tık yaparak Koza'da tanımlı bir stok kartı seçip detay bazında kaydediyorum. Eğer kart Koza'da yoksa kart alanında F iki düğmesi ile kart açabilirsiniz. Gerekli tanımlamaları yaptıktan sonra ekranın altında yer alan Kaydet butonuna basarak irsaliyeyi kaydediyorum. Oluşan irsaliyeye ekranın sağ üstünde yer alan irsaliye düğmesine basarak ayrı bir ekranda ulaşabiliyorum. Oluşan e-irsaliye başlık bilgisinde e-irsaliye sekmesi gelen e-irsaliye üzerindeki bilgilere göre sistemimiz tarafından otomatik doldurulacaktır. Bu ekranda sil düğmesine basarak irsaliye silinmemektedir. Uyarıda da görüldüğü gibi irsaliye yüklenen e-irsaliye listesinden irsaliye sil düğmesi ile silinebilmektedir. İrsaliyemi sildim. Aynı şekilde yüklenen e-irsaliye listesinden silmek istediğiniz satıra tıklayarak sağ alttaki sil düğmesine basıp yüklenen e-irsaliye listesinden irsaliyeyi silebilirsiniz. Bu durumda irsaliye gelen e-irsaliye listesinde yüklenmemiş durumda getirilmesi sağlanmıştır.